Efendim fahiş kiralar diyeceğiz. Şimdi konu derinlemesine araştırılmaya, çözüm bulunmaya devam ediliyor. Ancak bu arada olanlar var. Mesela Beşiktaş, Üsküdar, Kadıköy gibi daha merkezi ilçelerde yaşayan vatandaşların kiraların daha düşük olduğu Sancaktepe, Beylikdüzü ve Esenyurt gibi ilçelere taşınmaya zorluyor. Konuyu ve daha fazlasını Tüketici Sorunları Derneği Emlak Komisyonu Başkanı Hatice Kolçak'la konuşacağız şimdi. Sayın Kolçak, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar Gizem Hanım.
Ee, şimdi Hatice Hanım, uzunca bir süredir biliyorsunuz ki fahiş kira artışlarını konuşuyoruz. Son olarak da artışlara yetişemeyen vatandaşların merkezi ilçelerden daha böyle İstanbul'un dışına doğru ya da daha uygun fiyatlı bölgelere taşınması başladı şeklinde duyumlar gelmeye başladı. Ee, bu konuyu siz nasıl değerlendirirsiniz?
Yeni bir şey değil aslında. Ee, bu arada sesim yankı yapıyor ama e, sorun yoksa devam edeceğim ben.
Yok, gayet güzel.
Ee, yeni bir şey değil e, Gizem Hanım. Daha önce de e, aslında benzer, e, farklı zamanlarda benzer şeylerle çok karşılaştık. Ama şu dönem gerçekten özellikle büyük şehirlerde, İstanbul'un merkezinde, işte bugün bir Kadıköy'de, Beşiktaş'ta e, daha böyle e, ulaşımın ve merkezi noktaların, e, insanların e, merkezi yerlere kolay ulaştığı noktalarda kiralar o kadar yükseldi ki. Yani geçen sene dört bin beş bin olan yerler bugün on beş bin lira oldu. E şimdi bu rakamları kim verecek? E, artık insanlar çok zorlanıyorlar e, kira ödemekte. Dolayısıyla ev bulmak da çok zor. E, yönü biraz daha şehrin çeperlerine doğru çevirdiler. Biz bunu gözlemliyoruz. E, aslında bu göç dalgası e, her zaman vardı. Pandemiyle beraber hızlandı, hatırlayacaksınız. Pan-, pandemide böyle bir önce bir şehirlerden e, aşağılara, sahillere, Ege'ye ve kırsal yerlere göç oldu. Sonra biraz toparlandık, geri geldik şehir merkezlerine. Bu sefer yüksek enflasyon e, ve kira e, artışları, ev fiyatları çok aşırı yükseldi. E, şimdi artık maaşlar yetmiyor. Yani bugün işte bir doktorun, bir mühendisin aldığı maaşla kendi alıştığı muhitte e, mesela ya da uzun yıllardır e, oturduğu muhitten e, insanlar ulaşma, e, uzaklaşmak zorunda e, kaldılar. E, ancak işte ne yapıyorlar? Biraz daha şehir çeperlerinde e, ulaşımın olduğu noktalarda e, daha uygun rakamlara ev ar- arıyorlar. E, şuna dikkat çekmek istiyorum. E, ev arıyorlar derken tamam bir gidiş var ama ev bulmak da kolay değil. E, şimdi şöyle bir durum oldu. E, biliyorsunuz yeni bir kira düzenlemesi geldi. İşte bir on bir Haziran'la bir Temmuz iki bin yirmi üç arası e, kira kontratı devam eden kiracılara yüzde yirmi beş sabit e, oran uygulanacak. Böyle bir yasal düzenleme geldi. Şimdi bu aslında olumlu gibi görünüyor ancak e, baktığınızda kiralıkta kiralık için e, çok iyi bir gelişme değil. E, ancak kira kontratı devam edenler için geçerli zaten. E, ama e, yatırımcı, yani ev sahiplerinin bir kısmı evini kiralıktan satılığa döndüler.
E, dolayısıyla kiralıkta ev sayısı da azalıyor baktığınız zaman. İlan sayılarında biraz artış gözlemliyoruz ama kiralık evlerde de azalış gözlemliyoruz. Yani ben şehir çeperlerine gidiyorum, tamam gideyim ama orada da ev bulmakta çok zorluk çekiyorum. Çünkü ne oluyor? Bu sefer talep o tarafa doğru gitti. E, o tarafa gidince zaten kiralıkta bir sıkıntımız var. Orada da ev bulmakta zorlanıyoruz. Yani belli bir süre sonra orada da fiyatlar ulaşılamayacak noktaya e, bir şekilde e, yürüyüp gidecek diyebilirim.
Peki Sayın Kolçak, yüzde yirmi beş sınırlamasıyla birlikte hali hazırda içerisinde kiracısı olmayan evlerde kira artışları gözlemlendiği haberleri de geliyor çokça. Ee, üzerinden de yaklaşık bir beş gün kadar geçti bu açıklamanın üstünden. Gerçekten içerisinde kiracı olmayan kiralıkların fiyatında artış oldu mu?
E, tabii ki, tabii ki. Çünkü şöyle, e, bu düzenleme zaten geçici bir düzenleme ama sonradan kalıcı da olabilir mi onu bilmiyoruz. Şu anda en azından biliyoruz ki bir Temmuz'a kadar geçerli. Şimdi bazı mal sahipleri şöyle yaptılar. E, bir Temmuz iki bin yirmi üç ve sonrasına isabet edecek şekilde e, kontratları, e, evlerini boş tutuyorlar şu anda. E, o süreyi geçirmek için e, Temmuz'da vereceğine mesela Temmuz'un sonunda e, verecek o evi, bir ay boş tutacak. Sonrasında verdiği zaman zaten ne olacak? yüzde yirmi beşin dışına çıkmış olacak. Bu bir. İkincisi, e, şimdi yeni düzenlemede şöyle bir şey de var. E, yeni kiraya verilecek ev veya iş yerleri için e, aslında bu yüzde yirmi beş sınırlaması yok. Onu söyleyelim. Yani e, ama ne olur ne olmaz diye e, mal sahipleri e, zaten ev bulmak çok zor. Dolayısıyla da ne yap edip maksimum da evlerini kiraya vermeye çalışıyorlar. Yani hani bir düzenleme var ortada. Belki bir süre içinde kiracısı olan insanları koruyacak. E, fakat ben evden çıktım, mal sahibi yeniden evini kiraya verdi. Pek bir işe tam anlamıyla yani bir pansuman e, tedavisi, bir aspirin tedavisi olarak e, görebiliriz. Uzun dönemli e, veya arka kapıdan bir takım işte mal sahiplerinin e, kirayı elden alması, e, bankaya yatırmaması gibi farklı farklı şeyleri de maalesef önümüze getirmiş durumda yani.
Evet, önümüzdeki süreçte daha çokça bu kira ve satılık fiyatları konuşacağa benziyoruz. TÜSODER Emlak Komisyonu Başkanı Hatice Kolçak, katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler, çok sağ olun.